Öyle konuşacaksınız, yoksa kalp alamazsınız.
Oh. Nog een keer. Nog een keer.
Ja.
Moet wachten. Links, rechts, links, rechts. En dan Kırdın mı?
Ja.
Yaptın mı? Aferin. Ja. Altından geçsin ya. Ja.
Hier anne, ben hier. Dikke.
Autootje er ook langs. Ja. Hij wordt nog hoger. Herkese merhaba. <laughs> Mert'i sen ne diyecek mi? Hello yapacak mı? Mert'ci. Hello yapacak mı? Hello.
Nee.
Nee. Biz Melis'in odasındayız. Oynuyoruz. Paris'ten aldığımız hayvancıklarla oynuyoruz.
Anne.
Lego ile oynuyoruz. Arabalarla oynuyoruz. Biraz sonra Mertçi yatacak öğlen uykusuna. Wow. Efendim aşkım.
Kun je even opnieuw doen?
Tabii ki yapalım. Düştüler mi?
Ja.
Tabii ki vahşi hayvanları böyle korumanın arkasına koyuyoruz ama birisi sürekli, birisi dediğimde Mert deviriyor.
Bak boşuyor.
Mert bozuyor ya. <laughs> Yerim seni. Bu ne, ayağı nerede onun?
Ya büyük ya, büyük mü?
<laughs> Durmaz mı böyle oğlum? Köprü böyle durmaz. Ha bir de çiçek üstüne. <laughs> Çiçeği de eksik değil. <laughs> Ha üstüne çiçek. Mertçi uyumadı. Öğlen uykusunu. Bu da ilk. Yani ne oluyor? Üzüm, üzümcü, kuru üzümcü. Ne oluyor? Niye uyumadın? Niye uyumadın? Niye uyumadın? Niye uyumadın? <laughs> Niye uyumadın? <laughs> Uyumadı. Çok uzun sürece de tekrar aşağı indirdim. Çünkü Melis'i de o kadar uzun süre yalnız bırakamam. O yüzden ben yemiyorum oğlum, sen ye. Ben sevmiyorum. Aslında çok sağlıklı bir şey ama ben sevmiyorum. İkisi de kuru üzümü çok seviyorlar. Küçük bebekliğinden beri veriyorum. Küçük bebekliğinden dedim yani zaten ek kadaya başladıktan <laughs> sonra. Hey! Niye uyumadın sen? Wil je niet slapen? Ha? Wil je niet slapen? Wil je slapen? Nee. Ben je moe? Ben je moe? Wil je slapen? Yorgun musun? Evet. Uyumak istiyor musun? Hayır. Ay. Okay. Melis 2 yaşından 2,5, bilmiyorum, hatırlamıyorum. 2 yaş mıydı? 2,5. 2,5 yaş mıydı? O civarında bırakmıştı öğlen uykusunu. 2,5 yaştı galiba. Yani daha var. Ki Mert daha uykusunu bırakmak için kesinlikle hazır değil. Çünkü arabada bazen bir yerlere gittiğimizde saat 4 gibi hala da uykuya dalıyor. Öğlen uyumuş olsa bile. O yüzden biliyorum yani ki daha hala ihtiyacı var. Ew, bunu yeme. Bunlar ne yapsın? Kesinlikle daha hazır değil. Şimdi saat 3.30-4 gibi gözler gidecek ama ben biliyorum. Ya. Bugün çocuklarla büyük ihtimalle dışarı çıkmayız. Başka üzüm yok oğlum. Bu kadar yeter. Ay, biraz sonra öğlen yemeği yiyeceğiz. Lekker üzüm. <laughs> Lekker üzüm. Lekker üzüm.
Dışarısı çok soğuk. Sabah çok sisliydi. Şimdi sis gitmiş ama hala böyle karanlık bir hava var. Dün market alışverişinde yaptığımıza göre evin ihtiyacı da yani her şey tamam. O yüzden bugün evde geçiririz çocuklarla. Hı? Değil mi? Evde otururuz. Halıyı da kaldırdık. Bu bizim eski halımız. Çatıdan indirdik. Diğer halı çünkü çok kirlendi. Ve onu ikisini de, çünkü iki tane vardı, ikisini de yıkamaya verdik. Onlar geri gelene kadar bunu kullanacağız. Halısız olmuyor çünkü çocuklar sürekli yerde oturuyor. İlan işe başladı tekrardan. Zaten sadece 2 gün hafta sonumuz vardı. O tekrar işe başladı. Yılbaşı da hafta sonuya geldiği için ekstra izin falan da yok. Öyle yani. Yarın da ben kuaföre gideceğim. Dip boyamı halletmek istiyorum. Yeni yıla girmeden önce yapayım dedim. Sadece ain't. Sadece dip boyamı yaptırayım. Veyahut da böyle birazcık daha hani balyaj gibi mi yaptırayım? Onu da emin değilim. Bugün karar vermem lazım ona. Çünkü yarın gidiyorum. Here is Angel. Parmağını sok içine. Sok. <laughs> Kediler Melis'i çok seviyor. <laughs> Yani ikisi de bu kadar sabırlı kedi çıktı çocuklarla. Ne kadar şanslıyız yani. İnanılmaz. Hele bu tam şey böyle yumak. Bu. İstediğin gibi evir çevir. Hiç, hiç tırnak çıkarmaz. Hiç dağılmaz. İkisi de öyle de bu özellikle. Çocukların alerji testinden hala bir haber yok. Mutfağı sürekli ters çevirip oturuyorlar. Melis de öyle, Mert de öyle. Şimdi Melis çevirdi ama Mert de öyle yapıyor. O mutfağın yerini değiştirdiğimden beri, bu taraftan o tarafa aldığımdan beri hep böyle oynuyorlar. Ben duvara yaslıyorum, onlar bu tarafa çekiyor. <laughs> Ben duvara yaslıyorum, onlar bu tarafa çekiyor. Hadi çekme.
I was running from myself those days. Always breathless, search for something to say.
Baba, anne, baba,
And then I smashed into that
O
anne.
golden face.
babaanne mi?
Da.
For the first time, I don't
Where's Melis? Abla nerede?
Da.
run away.
There. Okay.
Da.
We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. You appear to be my guiding light, and at the same time, I realized, oh baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will kill me as long as I got you. Oh baby, as long as I got you. Oh baby, baby, as long as you want me to. As long as I got
Ben de akşam için barbunyayı şimdiden yaptım. Olmuş. Altını da kapatalım. Şimdiden hazır olsun. Akşama da pilav yapacağım. Yanına bir de tavuk var. Hadi fokusla. 38,9 ateşim var. Aman Allah'ım ya. Bana bir haller oluyor. Zaten sabahtan beri kendimi iyi hissetmiyorum. Ve içime de sıkıntı, stres yaratıyor. Bu benim arada sırada böyle ateşimin çıkması. Bende böyle stres yaratıyor. Çünkü neden? Başka bir belirtim yok. Boğazım ağrımıyor. Ve bu ateş bir yerden gelmesi lazım değil mi? Tekrar doktora da gidesim yok. Snapchat'tekiler benim doktordan derdimi biliyor çünkü. Ben benim doktorla pek iyi geçinemiyorum. O yüzden tekrardan da doktora geçisim yok. Doktor değiştirene kadar. Ne olacak bilmiyorum bu halim böyle. Melis artık hiç dağıtmıyor. Hep Mert'in peşinden topluyorum. Ki yaşına göre çok normal. Heh. Okey. Topladık mı hepsini? Kaldı mı bir şey? Melis'in bebeği ne olmuş? Bunun saçlarını tarayalım. Çok sevdi. De bu Fransızca şarkı söylüyor. Dur açtım. Bir daha. Melis ezberledi. Ne diyor?
Happy Holidays.
Hey. Hello. Oh ne güzel öptüm değil mi? Bir tane daha. Oh. Oh. Melis de haftaya mıydı? Ondan sonraki hafta mı bilmiyorum. Nerede bir kağıt. Çocuk bürosuna çağırıyorlar. İşte kilosuna, boyunu ölçecekler. Bir de aşı vurulacakmış. En son aşısını bebek iken vuruldu. Yani küçük bebekti. Anne kaykı. Yerim ben senin kaykılarını. Bu çocuk hiç mutfaktan çıkmıyor. Abartısız. <laughs> Hakkında konuşuyorum ya. Hiç çıkmıyor mutfaktan. Sürekli dolapları, buzdolabını açıyor, dolapları karıştırıyor. Kaykı. Tabii ki ocaktan uzak tutuyorum yani.
Baba.
Baba gelecek biraz sonra. Şehriyeli pilav yapıyorum. Mama yiyecek mi?
Ya.
Ay kucak, kucak. Bunlar hemen yanıyor çünkü. Hemen kararıyor. O yüzden başında durmam lazım. Şuna bakın ya. Bulaşıkları toparlayacağım. Toparlayamıyorum. Şebek. Bacaklarımın altından geçiyor sürekli. Ya. <laughs> Çocuklar yattılar. İlan da şimdi ancak akşam yemeği yiyecek. İşten geldiğinde babamla beraber araba için bir şeyler yapmaya gitmişlerdi. Ancak geldi o da. Kendime hasta olmayacağım, hasta olmayacağım, hasta olmayacağım deyip duruyorum <laughs> akşamdan beri. Halsizlik çöktü. Gözlerim yanıyor.
Sende başka bir şey var.
Ay Allah korusun ya, böyle deyip de içim şey. <laughs> İçim şey, sende başka bir şey var. Ay Allah korusun, böyle kötü bir şey olmasın yani. De nedensiz, sebepsiz hani böyle ateş, tabii ki insan endişe ediyor yani.
Ne yani?
Çünkü başka hiçbir şeyim yok. Olmasın yani. Daha yeni antibiyotik bitirdim. Güzel olmuş mu yemek?
Hı?
Güzel olmuş mu?
Ne olmuş?
Yemek.
Sen yaparsın güzel olmaz mı?
<laughs> Afiyet olsun. Bugünlük de bu kadardı.
Erkekler öğrenin öğrenin. Öyle konuşacaksınız. Yoksa kalp alamazsınız, ona söyleyeyim.
<laughs>
<laughs>
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıda beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz şu yuvarlağa basarak abone olabilirsiniz.
Buna basın.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.